Bu dünyada yaşamak ve iktidarın bir köşesinden pay almak için bir erkeğe muhtaç olmadığımızı anlamalıyız. Kanuni'nin Hürrem'i olmayı matah sandığımız müddetçe, mücadele için silahlarımızın yalnızca cinselliğimiz ve doğurganlığımız olmadığını kendi kafalarımıza yerleştirmediğimiz sürece, kısmen kendi elimizle yarattığımız erkek egemen düzenden daha çok çekeceğiz. Ne de olsa efendi doğmadan önce köle vardı bu dünyada. Evet, biz insan dişisiyiz, kadınız ama yalnızca evimizin hanımı, çocuklarımızın anası, partilerin kotası, lüks otomobil reklamlarındaki kırmızı etekli, uzun bacaklı bedenin sahibi, iş hanının penceresini silip kazandığı yüz lirayı alkolik kocasına götürmeyi içine sindiren adsız varlığın bedeni, her başarılı erkeğin ardındaki müzmin sessiz destekçi ya da Victoria'nın sırrı değiliz. Evet, biz kadınız, değerliyiz, eşitiz ama önce insanız.